İlim Yayma Kavşağı başta olmak üzere, Osmancık Kavşağı başta olmak üzere bu kavşaklarımızı rahatlatmak üzere bu üst, üst kısmını zaten bir aydır neredeyse kullanıyoruz herhalde. Alt geçidini, alt kısmını da bugün itibariyle trafiğe açıyoruz. Hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hemşehrilerimiz e, şehrimizin iki yakasını birleştiren e, bu noktayı kullandıkları zaman e, ulaşımla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadan e, gitmek istedikleri her noktaya kolayca erişebilecekler, ulaşabilecekler. Çünkü bu kavşakta e, şöyle bir baktığımız zaman dikkat e, etmemiz gereken konulardan bir tanesi hiç hiç ışık yok. Çünkü ışığa ihtiyaç yok. Işık beklemeden direkt hemşehrilerimiz karşıya geçebilecekler. Şu an Akşemseddin Kavşağı'nın bitmesiyle beraber ulaşılabilir şehir vizyonumuz için bakımından en önemli çalışmalarımızdan bir tanesini yapmış oluyoruz. Tabii bu proje bizim seçim vaatlerimizden de bir tanesiydi. Yusuf Başkan'ın o zamanki başkanlık döneminde bu projede önemli katkıları var. Kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii o dönemki milletvekillerimizin, ki hala milletvekillerimiz tabii Ahmet Sami Ceylan vekilimizin, Oğuzhan Kaya vekilimizin, Erol Kavuncu vekilimizin ciddi katkıları var. Biz üç vekilimize de çok teşekkür ediyorum.
Hepsine çok çok teşekkürler.
ediyorum. Ee, Ulaştırma Bakanlığımıza, e, Adil Kara İsmailoğlu e, Sayın e, Bakanımıza e, çok teşekkür ediyoruz. Tabii Cumhurbaşkanımıza hep bir özel parantez açıyoruz. E, şehrimizde, ülkemizde ne kadar güzellik varsa hepsinde Cumhurbaşkanımızın iradesi ve imzası var. Allah ondan razı olsun ve onu da başımızdan eksik etmesin. Cumhurbaşkanımıza, tüm hemşehrilerimiz adına biz çok teşekkür ediyoruz.
Biz belediye ile burada Karayolları, belediye ve firma e, kenetlenerek beraber çalışmaya devam ediyoruz. Çalış, hem çalıştık hem çalışmaya da devam ediyoruz.
Bundan sonra da öyle olacak inşallah.
Başkanım teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.